Aşağıdaki eşitliklerden hangisi doğrudur? Burada sıfır üç demiş arkadaşlar. Bu nedir esasında? üç bölü ondur. Bu buna eşit değil, olmadı. Burası nedir? E, yüzde iki yani iki bölü yüzdür. Eşit olmadı. Buna baktığımız zaman arkadaşlar e, şu şekilde işlemimizi yapabiliriz. Burayı çarparsak sekiz, bir daha dokuz bölü dört. Burayı yirmi beş ile genişletelim. yirmi beş ile genişlettiğimiz zaman ne yapar? iki yüz yirmi beş bölü yüz yapar. iki yüz yirmi beş bölü yüz de iki tam e, yüzde yirmi beştir. Bu ifade o zaman doğrudur. Cevabımız C seçeneği. Yukarıda çözümlenmiş halde verilen ondalık gösterim aşağıdakilerden hangisidir? Bir kere burada ne var arkadaşlar? kırk var. Sonra ne var? iki daha var. kırk iki. Virgül. Bu onda birler basamağı beş. Bu da neresi? Yüzde birler basamağıdır. üçtür. O zaman kırk iki virgül elli üçtür. Cevabımız B seçeneğidir. Yüzlük düzlem küplerle modellenen kesirin ondalık gösterimin yüzde birler basamağında bulunan rakam aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar buraya baktığımız zaman kaç tanesi burada? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tanesi ne yapılmış burada? Boyanmış. Bizde ne diyor? Yüzde birler basamağında bulunan rakamı istiyor. Şimdi burası nedir? on iki bölü yüzdür. on iki bölü yüz nedir? sıfır virgül on iki. Çünkü burada yüz tane küp var. Bu şekilde bunu söyledik. sıfır on iki bu nedir? Onda birler. Bu nedir? Yüzde birler. Yani yüzde birlerdeki basamak ikidir. Cevap Ceyhan'dır. Daire biçimindeki bir börek elli parçaya bölünüp on iki parçası yeniliyor. O zaman on iki bölü elli diyeceğiz yenilen parça. Tepside yenilen kısmı gösteren kesir hangi ondalık gösterimde ifade edilir diyor. Şimdi burada hemen paydayı ne yapalım arkadaşlar? yüze çevirelim. iki ile çarptığımız zaman ne yapar burası? yirmi dört bölü yüz. Yani yirmi dört bölü yüz nedir? yüzde yirmi dörttür. O da sıfır virgül yirmi dört olarak gösterilir ve B seçeneği doğru cevaptır. Ayşe'nin marketten aldığı domateslerin kütlesi sekiz tam binde iki yüz otuz yedi kilogramın ondalık gösterimi için yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur diyor. sekiz sayısı ondalık gösterimin tam kısmıdır ve birler basamağında yer alır. Birler basamağı mıdır? Evet, birler basamağıdır. Bu ifade doğru. üç sayısı ondalık gösterimde onda birler basamağında yer alır diyor. Burası onda birler, burası yüzde birlerdir arkadaşlar. Bu yanlış bir ifadedir. Yüzde birler olacak. yedi sayısı ondalık gösterimde binde birler. Evet, yedi sayısı binde birlerdedir. Bu ifade de doğru. Cevap bir üç Ceyhan'dır.
sıfır, iki, üç, beş, yedi rakamları birer kez kullanılarak yazılan ondalık gösterimde beşin basamak değeri sıfır virgül sıfır beştir. İçlerinde en küçük rakam ise onda birler basamağındadır diyor. Bunun gösterimi hangisi olabilir? Şimdi arkadaşlar sıfır virgül sıfır beş ise basamak değeri demek ki yüzde birler basamağında olduğunu söylüyor bize. Bakalım hangisinde yüzde birler basamağında? Bunda yüzde birler basamağında değil. Bir de en küçük rakam neredeymiş? Onda birler basamağında. Yani burada yer alması gerekiyor. Sıfırdır en küçük. O zaman nerede yer almış? Burada var onda birler basamağında. O zaman bunları da sileriz. Cevabımız C seçeneği diye söyleriz. Yukarıda modellenen pastanın ondalık gösterimi hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman iki tane tamımız var. Bir de yarım var. Yarım nedir? Buçuktur. Virgül beş olarak gösterilir. Veya bunu şu şekilde söyleyebiliriz. İki tam var. Bir de yarımı şu şekilde gösterirsek. Bunu beş ile genişletelim arkadaşlar. Ne yapar? iki tam beş bölü on. beş bölü onda ne demektir? sıfır virgül beş demektir. Yani iki virgül beşi buradan da söyleyebiliriz. Cevabımız A seçeneğidir. Bir ondalık gösterimin yüzde birler basamağındaki rakam üçtür. Yüzde birler basamağına baktığımız zaman bu onda birler, bunu sildik. Burada yüzde birler yok, bunu sildik. Burası yüzde bir, bu da yüzde bir. Tamam. Diğer tüm basamaklarındaki rakamlar en küçük rakamdır. Yani hepsi en küçük rakam kaç? Sıfır. O zaman hepsi sıfır olacak. O zaman cevap Denizli'dir diye söyleriz. Çünkü en küçük rakam bir değildir arkadaşlar, sıfırdır. Bunu bildiğimiz için Denizli şıkkını belirtiriz. Yukarıda verilen ondalık gösterimlerden hangisinin okunuşu yanlıştır? Bu ne? sıfır tam yüzde üç. Öyle mi okumuş? Evet, öyle okumuş. Bu ne? bir tam onda altı. Evet, doğru. iki tam binde yedi olacak. Evet, doğru. on tam onda bir demiş. yüzde birdir arkadaşlar. O zaman bu yanlıştır. Cevabımız dört ve Denizli'dir. Buna göre Ali'nin cebindeki çıkan madeni paraların toplamının lira cinsinden ondalık gösterimini bizden istiyor. Ne var? üç tane bir var arkadaşlar. üç. üç tane elli kuruş var. Bu bir buçuk lira yapar arkadaşlar. bir virgül elli dedik. sıfır yirmi beş, sıfır yirmi beş, sıfır yirmi beş kaç yapar? sıfır virgül yetmiş beş yapar. Bu nedir? sıfır virgül birdir. Bu nedir? sıfır virgül sıfır beştir. Hemen toplayalım arkadaşlar. Topladığımız zaman elde kaç var? E, sıfır ve elde bir var. Burayı topladık on iki, on üç, bir de elde vardı on dördün dördü elde bir var. Burayı topladık beş, dört, bir de elde var beş. beş virgül kırk veya beş virgül dört de olabilirdi. beş virgül kırk var. Cevap Ceyhan'dır.
Aşağıda ondalık gösterimlerin hangisinin tam kısmındaki rakamlar toplamı ondalık kısmındaki rakamlar toplamından büyüktür? Şimdi A şıkkına bakalım arkadaşlar. Tam kısmında ne var? bir artı dört var. Ondalık kısmında yedi var. Tam kısmının toplamı yedi. E, ondalık kısım pardon tam kısım beş, ondalık yedi. Burada ondalık kısmın daha büyük. O zaman bu değil. B şıkkına baktığımız zaman iki ile beşi topladık. bir ile sekizi topladık. Ne yapar? yediye dokuz. Burada da ondalık kısım daha büyük. C şıkkına baktığımız zaman dört ile üçü topladık. beş ile ikiyi topladık. yedi, yedi ne oldu? Eşit oldu. D seçeneğine baktığımız zaman üç ile altıyı topladık. beş ile üçü topladık. Kaç yaptı? Tam kısım dokuz. Ondalık kısım sekiz. Burada tam kısmın daha büyük olduğunu gördük. Cevap Denizli'dir. Aşağıdakilerden hangisi sıfır, üç, dört ve bir rakamları birer kez kullanılarak yazılabilecek ondalık gösterimlerden birinin okunuşu olamaz? sıfır tam, binde sıfır tam, binde yüz kırk üç oldu mu? Oldu arkadaşlar. Buna baktığımız zaman otuz dört tam, otuz dört tam, binde bir demiş arkadaşlar. Binde bir sıfır sıfır bir olmuş oluyor. Burada ne yapmış olduk arkadaşlar? Sıfırı iki kez kullandığımız için bu e, yazılamaz diyeriz ve cevabımız B seçeneğidir. Diğerlerini de yazalım. kırk üç tam, kırk üç tam yüzde bir. Yüzde bir sıfır bir demek. Buna geldiğimiz zaman yüz üç tam, yüz üç tam, onda dört virgül dört dersek bunları da yazarız. Fakat bunu yazarken sıfırı iki kez yazdığımız için isteneni sağlamamış olur diye söyleriz.